Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Simit var mı abi?
Aman abim buyurun. Taze simit.
Oturabilir miyim?
Buyurun.
Taze mi simitler? Kaç para abi?
Taze. Bir milyon.
He?
Bir milyon. İyi taze simit.
Beğenmedim.
Nasıl beğenmedin?
Beğenmedim.
Niye beğenmiyorsun?
Tadı biraz tuhaf ya.
Güzel simit nasıl beğenmesin ki sen?
Ya böyle sanki yani tuzu eksik olmuş.
Hayır. Bunu yapan ustalar çok güzel. Niye beğenmiyorsun?
Bizim köyün simitine hiç benzemiyor.
Nasıl sizin köyün simitine benziyor? Bunu yapan en güzel fırındır bunu.
Hı?
En güzel fırındır bunu yapan.
Ha buna bakayım.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen?
Bakıyorum da abi.
Hayır.
E, beğendim alacağım ben.
Gerek ısırdıklarını ye.
He?
Isırdıklarını ye.
Beğenmedim abi.
Hayır. Ver bunların parasını bir defa ondan sonra.
Fena değil.
Dört milyon ver bir defa.
Kaç?
Ondan sonra dört milyon ver.
Şuna bakayım da. İsim ne amca senin? İsim ne isim?
Ali.
Ali amca yemek servisinizi çok beğendim. Servis güzel olmuş ama yalnız
Evet.
tam pişmemiş. Benden altı puan.
Ne demek pişmemiş ya? Çıtır çıtır görmüyor musun ya? Ne, ne demek pişmemiş? Sen şimdi beş tanesinin parasını ver, ondan sonra başkasına bakarsın.
Beğenmedim amca ben ya.
Ne demek beğenmedin? Beğenmediysen niye ısırdın?
Gözüm kapalı seçeyim. Ne? Ah.
Hayır. Bunların parasını ver, ondan sonra bir daha ısır.
Ne?
Bunların parasını ver bir defa. Ondan sonra al götür onları.
Bunların parasını ver. Ya sen hasta mısın, manyak mısın sen ya?
Ne oldu amca?
Ne simitleri ısırıp ısırıp bırakıyorsun?
Gözüm mü kaldı yutkundu ben boğulayım ben ya.
Hayır.
Aa.
Bunların parasını ver. Yoksa döverim seni bak.
Ne yaparsın böyle?
Döverim seni bak. Atarım buradan aşağı bak. Evet. Paraların parasını ver.
Vereceğim abi bir saniye şu bakayım da beğenemedim ya.
Hayır.
Beğenemedim.
Beğenemedim ki herhangi bir simit.
Hayır. Ver.
Ben bir simit beğenemedim ki abi.
Döverim seni bak burada.
Abi ne bir kere sen döver döver beni tehdit ediyorsun ya.
Hayır.
Dört tane simit yedik abi, o da beğenmedik yani.
Tamam. Ver parasını.
Beğensin. He?
Ver parasını al git.
Tamam bakayım hangisi beğenir ona göre abi.
Ya bırak, ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Hasta mısın sen ya?
Abicim bakayım lan hangisi güzel ona göre.
Ne demek manyak, bu kadar simidi zayi ettiniz? Ver parasını. Ondan sonra aldıklarını ye.
Servisi beğendim.
Bak. Kafamı bozma ha.
Hamdi abinin evinde
Hı.
servis kötüydü ama simit şahaneydi.
Ne? Bunların neyi var?
Sen de servis güzel, simit kötü.
Ezdiklerin parasını ver.
Beğenmedim ki.
Zayi ettin hep. Simitlerimi ısırdın.
Beğenmedim amca.
Ne demek beğenmedin? Beğenmediysen niye ısırıyorsun? Parasını ver öyle git.
Beğenmedim, beğenmedim.
Hayır, parasını ver öyle git. Döverim seni bak burada.
Abi taktı ya, döverim döverim döverim. Abi beş tane simit ne döveceğim dedim sen ya.
Parasını ver.
He?
Parasını ver. Niye ısırdın? Simitlerimi zayi ettin, simitlerimi ısırdın hep.
Abi beğenmedim amca.
Niye ısırıyorsun? Ne demek beğen? Beğenmediysen bir tane yer bırakırsın.
Tamam yapayım o zaman.
Hayır, başka alamazsın. Niye ısırıyorsun simitleri, pede para vermiyorsun?
Beğenmedim amca.
Ne demek beğenmedin ya?
Beğenmedim ya.
Beğenmediysen bir tanesini al. İyi. Beğenmediysen yemezsin.
Ha?
Millet alanlar nasıl beğeniyor de sen beğenmiyorsun? Ya bak seni çok kötü yapacağım ben burada. Çok kötü döveceğim seni ben burada.
Ha.
Çık git bak. Yürü. Yürü git. Hasta mısın nesin sen ya? Ne bakıyorsun? Ya yürü git. Yürü.
Ne? Ne? Ne?
Yürü git.
Ya sen bela mısın?
Ben seni çok sevdim.
Hayır bela mısın sen?
Ben seni çok sevdim.
Ne demek seni çok sevdim?
Aşığım sana.
Bak yürü git.
Abone edeyim, abone edeyim de.
Hayır yürü git.
Abone, abone oldum bak.
Hayır.
Hadi.
Kalk. Yürü. Çık git buradan.
Ha.
Ya döverim bak seni. Yürü git. Yürü. İstemesin nasıl sen de.
Ha. Abi ben bu mahallenin delisiyim.
Ben senden deliyim.
Ben beni iddia etme.
He, ben senden deliyim. Ya arkadaş sen.
Yok amca onu yapma bana, kurban olayım. Tokat atma bana, ben deliyim diye bana böyle üstüme verme ya, anladın mı? Mahallenin delisiyim diye ben dövme ya. Ben deliyim, akıllı bir adam olsam bu hareketi yapmam zaten. Bin lira vereyim.
Evet, yürü, tamam yürü. İstemiyorum, para da istemiyorum senden. Yürü git.
Para istemiyor musun ben?
İstemiyorum senden, yürü git.
Sağ ol amca.
Hadi istemiyorum, yürü.
Ne yaptın? Ben yakalayamaz ki, yakalı. Eyvah. Bittik. Simitçi var elli kuruş. Simitçi var elli kuruş. Ana satıyor musun sana derste elli kuruştan? Amca satıyorsun elli kuruştan.
Abi elli kuruştan vereyim sana. Bir de satarsın.
Başımın belası mısın?
Kartal gibi süzüldü Mustafa. Dakika bir gol. Tut pençelerim. Pençelerim kısalmış. Amca vereyim iki yüz elli kuruştan. Az dişlenmiş ama olsun, ver gitsin birden. yedi yüzden ver. yirmi kuruştan vereyim.
Benim başımın belası mısın?
yirmi kuruştan vereyim amca.
İstemiyorum seni.
Sen bir de satarsın.
İstemiyorum, başımdan git.
He?
Başımdan git. İstemiyorum seni.
Bir buçuktan sat.
Hayır. İstemiyorum.
On kuruştan vereyim. Tamam bir şey diyeyim, bana acı ne olsun şey yapma.
Ya yürü git.
Ben deliyim değil mi abi?
Ben senden deliyim.
Ya ben tedavi görüyorum, o yüzden böyle şey yapıyorum. Kızma bana ne olsun. Ali amca.
Ne yapayım ben sana şimdi?
He?
Ne yapayım ben sana?
Ah, benim sana gelsin.
Bak seni çok fena yaparım, buradan çekil git. Başıma bela olursun bak.
Hali olmadı mı? Ha böyle yapacağım diyorsun. Ali amcacığım bir şey yaptığın yok.
Ne yapayım ben? İlgi mi kaçıyor?
Yok yok ben şaka yaptım. Ben, ben, ben başka bir şeyden bahsettim ya. Sen niye konuya girdin ya? Hani dayak olayına ben karşıyım Ali amca ya.
Ne?
Yani ben bırakayım simiti bir gideyim ya.
Ne? Resmi.
Al Ali amca.
Bir daha buralara uğrama.
Ee nerede kalmıştık Ali amca? Ne yapıyor bugün?
Yine mi geldin sen benim? Ya arkadaş sen bela mısın? Millet bir şey oldu. Kalk. Yürü git.
Ali amca.
Ya sen hasta mısın?
He?
Hasta mısın sen?
Anladım.
Hasta mısın sen?
Hasta değilim de hastayım, hastayım.
E hastaysan yürü git.
Ali amca kaç tane şey tuttum? Orada en fazla yirmi tane simit yiyorum dışarı.
Ee, daha ne olacaktı?
Eee? yirmi milyon.
Benim karım gitti.
yirmi milyon değil mi onlar?
Benim karım gitti.
Ben sana elli vereyim.
İstemiyorum paramı maramı, yürü git.
Hah hah.
İstemiyorum para.
elli.
İstemiyorum para hemen git. Yürü git.
Simitler?
Simitler benim olsun yürü.
Ziyan oldu ama.
Tamam yürü git. İstemiyorum.
Parasını ver amca.
Başımın belası mısın nesin sen benim?
Vereyim parayı.
Hayır istemiyorum yürü git.
Ya senin insan kaldı mı hala ya? Sen var ya insan değilsin ha. Sana insan diyelim ben. Sen meleksin ya. Vallahi billahi meleksin sen ya.
Ya arkadaş yürü gitsene sen buradan ya.
Bir şey diyeyim Ali amca bak bir şey diyeyim. Ben deli falan değilim. Ben akıllıyım. Biz o yediğimiz simitlerin paralarını biz sana parasını üç katını vereceğiz. Versin Mustafa Karadeniz cebimden vereceğim.
Nereden vereceğiz?
Başkan bana verecek, ben sana vereceğim.
Ya istemiyorum ben seni yürü git.
Aa, anlamadım ki. Dur anladım, dur anladım. Beyaz Sivri Mustafa Karadeniz ben. Biz sana kamera şakası yaptık. O kurulan kabinlerin içinde kameralarımız var.
Ya böyle kamera şakası mı olur ya?
Niye amca? Nasıl olması lazım diyor.
Ben delirdim be.
Oğlum Ali amca sen devireceksin ki biz reyting yapacağız. Sen devirmezsen ben reyting yapamam ki.
Ya git istemiyorum ben seni yürü.
Ben istemiyor musun?
Yok istemiyorum ben seni.
Emin misin Ali amca?
Evet.
Amca sen şaka yaptı bak. Sen inanmıyorsun galiba.
Hayır ben şaka maka istemiyorum yürü git.
Çocuklar el salsana kabinlerin içerisinden bir el çıkarsana. Bak el sallıyorlar.
Hayır ben böyle şaka istemiyorum ya. Ben kalbim var, e, tansiyonum var.
<clears throat> Adam diyeceğim bunun kalp tansiyonun neresi var ya?
Sinirlendirdin beni.
Ben, ama hemen kestim işte yarıda.
Hayır.
Yüz vereyim anlaşalım. Para para. Yüz vereyim.
Hadi ver, ver simitleri al git.
Ha?
Ver simitleri al git.
Yüz vereyim anlaşalım gideyim mi?
Simitleri ver.
Nasıl anlaştık ama?
Ne yapayım ben ısırdım.
Böyle şaka olur mu Ali amca? Ben veremem öyle. Yüz vereceğim simit var. Böyle şaka mı olur ya?
İstemiyorum, hiç istemiyorum.
Tamam tamam ben Tövbe ya. Ben dedim. Tamam ben vereyim alın şu hepsini. Mesela da şöyle bir bizi kırma sen bizim büyüğümüzsün. Biz sana hoş görüne sığındık. Böyle bir e sana acayip şaka yaptık ya.
Ya ben böyle şaka istemiyorum, benim kalbim var.
Nasıl şaka istiyorsun Ali amca?
Tamam ben böyle şaka ya.
Ben söyle sana bir şaka hazırlayayım ben.
Ben e, sana ya, bu seni öldürsem burada ne olacaktı? Şaka yapıyorsun.
Oo Ali amca alıştık ya.
Ha, işte.
Her an her an ya dayak yeriz. Ya keyfi.
Bundan sonra benim başım belaya kalacak. Adamdan sayılacaksın.
Yok olur mu olur mu? Ya Ali amca adamım niye diyorsun ya?
Adamdan sayılacaksın onu.
Ha tabi o anki o, o anki roldeki adam adam değil.
O, o anda, o andaki sinirden ben vursam seni öldürsem ne olacaktı?
Ali amca yüz daha vereyim iki yüz. Herkes burasını yatsın. Ali amcaya ben iki yüz verdim çocuklar. Hadi bir el sansına kadar gülerek ya. Ya iki yüz de dedim bak dedim gülme Ali amca.
<laughs>
Ya iki yüz de dedin gülüyor amca elli daha vereyim iki yüz elli olsun.
Neyse.
Ye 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 tansiyon da düzelir kalp de düzelir. üç yüz vereyim mi? <laughs>